Sevgili Muhammed Cihad, Arapça kökenli olan isminiz Muhammed, birçok defalar hamdü sena olunmuş, tekrar tekrar övülmüş, güzel huylara sahip kimse anlamına gelmektedir. Hazreti Peygamber'in isimlerindendir. Dedesi Abdülmuttalip tarafından gökte hak, yerde halk övsün niyetiyle bu ad konulmuştur. Kur'an'da 4 yerde zikredilmiştir. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız size çok sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor. Zihninizin sakinliği nesnel bir şekilde analiz etmenizi ve hızlı kararlar almanızı sağlayarak işinizde veya herhangi bir profesyonel kapasitede başarılı olmanızı mümkün kılar. Ciddi, kendine hakim doğanız nedeniyle etrafınızdakilere baskıcı ve zorlayıcı görünebilirsiniz. Güçlü bir insani doğaya sahipsiniz ve çoğu zaman başkalarının sorunlarına yardımcı olmaya çağrılıyorsunuz. Yardım etme arzunuz bazen takdir edilmez çünkü müdahale ettiğinizi hissedebilirler. Evi ve çocukları seviyorsunuz, yerleşik bir ortam arzuluyorsunuz, müziğe ve sanata değer veriyorsunuz. Kendinizi bu şekilde ifade edebilirsiniz. Zihinsel gerginlik kendi sorunlarınız veya başkalarının sorunları hakkında çok fazla endişelenmenizle sonuçlanabilir ve sinir sisteminiz üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Arapça kökenli olan isminiz Cihad, güç ve gayret sarf etmek, bir işi başarmak için elinden gelen bütün imkanları kullanmak, nefse ve dış düşmanlara karşı mücadele vermek anlamına gelmektedir. Aynı anda birkaç işle uğraşan, dikkatleri çabuk dağılan, sıkılan, canlı ve neşeli bir kişiliksiniz. Yaratıcı özellikleriniz gelişmiş, eğlenceli ve iletişim bakımından güçlüsünüz. Özellikle el becerileriniz çok kuvvetlidir. Kendinizi zaman zaman eksik hissedebilir ve eksik yönlerinizi bulmaya çalışma isteğiniz sizi sürekli bir arayışa itebilir. Değişim sizin için kaçınılmazdır. Sabırsız olmanız en büyük eksiğiniz sayılabilir. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Hassas ve kırılgan bir ruh haliniz var. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız.
İsminiz size bireysel, ciddi ve çekingen bir yapı veriyor. Sözlü ifadenizin akıcılığını kısıtlıyor. Herhangi bir itiraz veya tavsiyeye rağmen inatla fikirlerinize veya kararlarınıza bağlı kalırsınız. Uzlaşmayı kabul etmek istemezsiniz. Kendi düşüncelerinizle yalnız kalmayı tercih edersiniz. Kendinizi incelik ve diplomasi gerektiren kişisel konularda ifade etmeniz gerektiğinde garip ve utangaç hissedersiniz. Sizden ne beklendiğini çok iyi anlasanız da doğru kelimeleri bulamıyorsunuz ve sonuç olarak uygunsuz bir şeyi samimi bir şekilde söyleyebilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi en iyi şekilde yazarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız ve kişisel ilişkileriniz sınırlıdır. Basit ve çekinceli tarzınızı anlayabilen benzer nitelikteki kişilerle arkadaşlık kurarsınız. Kararlı ve sadıksınız. Dostluk içinde kabul ettiğiniz kişilere karşı hiçbir şeyin dedikodunun söylenmesine izin vermezsiniz. Açık havada, doğada olmaktan memnuniyet duyarsınız. Özellikle pratik ve matematiksel konularda özgünlük ve düşünce derinliğiniz bulunuyor. Bu isim solunum organlarınızın, kalbinizin ve akciğerlerinizin sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Ayrıca kafanızın merkezindeki zayıflıklardan müstarip olabilirsiniz. İsimlerinizin ortak özellikleri: epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz, araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Aşırı derecede kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.